Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine, salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Deryayı ilmi Rabbani, seyyar-ı arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa ra salavat. Hatibu minberi eflak ve ma'deni esrar-ı levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa ra salavat. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tuti belâg-ı seb'al mesani, Habib-i Huda ra salavat. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri şu mübarek cuma gününe eriştirdi. Siz kıymetli izleyenlerimle, dinleyenlerimle, takipçilerimle buluşturdu. Ben mutluyum, gururluyum, sevinçliyim. Çünkü ben ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan sizlerle, siz kıymetli hemşerilerimle, siz kıymetli dinleyenlerimle, izleyenlerimle, takipçilerimle beraberim. Beraberce ellerimizi semaya açıp Rabbimize şu mübarek cuma gününde yalvarıyoruz, hamd ediyoruz, şükrediyoruz, Rabbimizi zikrediyoruz, Rabbimize Ya Rab diye sesleniyoruz. Evet, yine şu mübarek cuma gününde bu manevi havayı hep beraber sizlerle teneffüs ediyoruz. Evet kardeşlerim, konumuz bugün Mümin. Evet, mümin denince hemen akla yumuşak huylu insan gelmektedir. Ben sözlerimi şu mısralarla başlamak istiyorum. Sözlerime, hitabıma şu mısraları sizlere aktarmakla başlamak istiyorum. Evet, mümin dendi asırlardır inananlara. Yüce Rabbimiz mümin kullarım dedi. Resulullah sevgili ümmetim demişti. Mümin inanmaktı, teslim olmaktı Allah'a. İnancını daima sorgulayandı mümin. Sıdk olan, emin olandı mümin. Allah korkusunu yaşayandı içinde. Rabbine yönelişini Kur'an'la doğrulayandı mümin. Efendisine bağlılığını örnekliğiyle gerçekleştirendi mümin. Kardeşine karşı daima şefkat gösterendi mümin. Mümin, inancını hayatıyla ispatlayandı. Karanlıkları boğan, aydınlıkları doğurandı. Ab-ı hayatı iliklerine kadar işleyendi. Nur olandı, kalbi pak olandı. Zamanı an be an dolu yaşayandı. Çünkü o her an Rabbinin huzurundaydı. Kahhar olandan korkar ve yine onun sonsuz rahmetine sığınandı mümin. <clears throat> Mümin dendi asırlardır inananlara. Yüce Rabbimiz mümin kullarım dedi. Efendimiz inanan ümmetim demişti. Ümmeti, ümmeti diye. Mümin inanmaktı, teslim olmaktı Allah'a. Tüm benliğiyle Rabbi için yaşayandı ve sonra ebediyet iksirini içendi.
Mümin şahit olandı Rabbine ve kitabına, şahit olandı sultanına ve hayatına, şahitti imanına ve inancını paylaştığı kardeşlerine ve şahit olacaktı altlarından ırmaklar akan cennetlere. Kopmak bilmezdi kalbi asla hakikat aynasından, sapmak bilmezdi ayakları dosdoğru olan yoldan. Koşmalıydı sonsuzluk şerbetini içmek için Rabbine, selamını almak için Rabbine mutlaka ulaşmalıydı. Binlerce Aliler ve Fatımalar olmalı. Analar, mücahideler, mücahitler doğurmalı. Mümin sevdası için sevdalılar yetiştirmeli. Bu yolda canını verecek Yasirler, Sümeyyeler. Mekkeler fethetmeliydi mümin. Gönüllere nur yağdırmalıydı mümin. Mümin denince akla fatihler gelmeliydi. Rabbine aşık Yasinler. Mümin dedik asırlardır inananlara. Yüce Rabbimiz mümin kullarım dedi. Sultanımız sevgili ümmetim demişti. Mümin inanmaktı, teslim olmaktı Allah'a. Ey diriliş muştusunun inanan gönüllüleri, inanan gönülleri, mülkün tek sahibinden sonsuz selam olsun sizlere. Selam olsun sizlere. Selam olsun sizlere kardeşlerim. Dini mubini İslam'da iman, ibadet ve güzel ahlak bir bütündür. Yüce dinimiz biz müminlere, biz inananlara samimiyetle ibadete devam etmenin yanı sıra güzel ahlak sahibi ve geçim ehli olmayı öğütlüyor. Kim? Bizim dinimiz Yüce İslam.
Bilhassa ailemizle, komşularımızla, akraba ve arkadaşlarımızla iyi niyet, hakkaniyet ve merhamete dayalı ilişkiler kurmamızı istiyor. Muhatap olduğumuz herkesi Allah'ın yarattığı ve gözettiği bilinciyle saygılı ve nezaketli davranmamızı tavsiye ediyor yüce dinimiz İslam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için en güzel örnek. Örnek alınacak en güzel insan. O bizlere erdemli bir kul olmanın ve insanlarla güzel geçinmenin yollarını bizzat yaşayarak öğretmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak huylu, zarif ve ince ruhlu bir insandı. Edep, haya ve tevazu sahibiydi. Çevresindekilere huzur ve güven verir, korku ve endişe yaymazdı. Ailesine ve ashabına karşı yüreği sevgi ve şefkat doluydu. İyi günde olduğu kadar zor zamandan da sabırlı, hoşgörülü ve affediciydi. Cenab-ı Hak Peygamberimizin bu vasfını şöyle övmüştür. Sen onlara Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz onlar etrafından dağılır giderlerdi. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimizi rehber edinen müminler olarak bizler hasbi ve samimi davranmayı prensip edinelim. Vefalı ve fedakar, temiz, özlü ve doğru sözlü olmak için emek verelim. Unutmayalım ki riyakar, menfaatçi, kibirli ve ikiyüzlü kişi Allah katında da insanlar arasında da sevgi ve değer görmez bunlar kardeşlerim. İyi huylu bir mümin hayatında kötü söze, kaba davranışa, şiddet ve nefrete o kişide yer yoktur.
Peygamberimizin şu sözlerini daima hatırında tutar. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur. Kendisi cehennem ateşine ve cehennem ateşi de kendisine haram olan kişiyi size bildireyim mi? Cana yakın, yumuşak huylu, kolaylaştırıcı kimse. Evet kardeşlerim. Kendisi cehennem ateşine ve cehennem ateşi de kendisine haram olan kişiyi size bildireyim mi diyor. Cana yakın, yumuşak huylu, kolaylaştırıcı kimse. İçinde yaşadığımız bu aziz milletin ve bu müstesna toplumun değerini bilelim. Bizler şehit ve şüheda kanıyla sulanmış, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'imin, ecdadımızın bizlere bırakmış olduğu bu topraklarda yaşıyoruz kardeşlerim. Bunların biz aziz torunlarıyız kardeşlerim. Evet, hal ve hareketimizle birbirimize sükunet, huzur ve muhabbet aşılayalım. Başta eşimiz, çocuklarımız olmak üzere güler yüzümüzü, güzel sözümüzü, insaf ve anlayışımızı kimseden esirgemeyelim. Böylelikle hem kendimiz hem de çevremizdekiler için hayatı kolaylaştıralım. Evet, konuşmamın sonunda işgal altındaki topraklarını kurtarmak mücadelesinde şehit düşen Azerbaycanlı kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bizler dinden imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. En büyük öksüzlüktür Kur'ansızlık. Bizleri Kur'an'dan öksüz bırakma Allah'ım. Arştan ayet ayet Kur'an'ı indiren, Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizi imanla, İslam'la şereflendiren Yüce Allah'ım, yolundan döndürtme bizleri. Kalbimizdeki iman ateşini söndürtme. Settar-ı uyupsun sen, günahları affeder, ayıpları örtersin. Affeyle bizleri Allah'ım.
Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı cumalar diliyorum. Kıymetli dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim.